Merhaba, ben Kübra. Şimdi burada ilk e, olarak çocuk kitaplarıyla başlamak istiyorum. Bunlar Türkiye İş Bankası'nın, İş Bankası yayınlarının e, Hareketli Kitaplar serisi. Ben de böyle ilk keşifler olanı ve ilk öyküler olanı var. Tabii ki serinin tüm kitapları burada yok. Ben kısaca bunların içeriklerinden bahsetmek istiyorum. Mesela ilk keşifler e, Ay'a iniş var. Bu görmüş olduğunuz parçalar hareket ediyor. O yüzden hareketli kitap olarak da geçiyor. İçeriğini de göstereyim. Böyle kısa cümleler var. Çok uzun cümleler ve paragraflar yok. Mesela televizyondaki görüntüleri değiştir ve roketin fırlatılışını izle diyor. Buradan böyle görüntüleri değiştirebiliyorsunuz. Bu tür detaylar çocukların ilgisini çok çekiyor. Yani normalde zaten küçük e, miniklerin ilgi süreleri çok kısa olduğu için e, kitap okumada sorunlar yaşanabiliyordu. Ama bunlar çocukları bizzat içerisine dahil ettiği için çok e, iyi oluyor. Bu mesela ilk Ay'a iniş kitabı böyle. iki ila beş yaş arası diyor ama yani bir yaş itibariyle çocuklara sunulabilir. Çünkü bunlar kalın kapak, gerçekten kalın. Hem dış kapak hem iç kapak kalın. Şöyle göstereyim. O yüzden kolay kolay yıpranmıyor ve yırtılmıyor. Mesela burada ilk keşifler dinozorlar var. Ben bunu çok önceden almıştım. İlk çıktığı zamanlar almıştım. Mesela şöyle göstereyim içini. Bu böyle. Dinozorlar hakkında ufak kısa bilgiler de veriyor. Ve çocukların dikkatini, mesela arabul tarzı şeyler var. Aşırı uzun tırnakları olan dinozoru gösterebilir misiniz diyor. Mesela çocukları aramaya şevk ediyor yani bu resimde. Bu gibi detaylar güzel. Bu dinozorlar da. Burada da deniz canlıları var. Böyle içeriğini göstereyim. Burada yengeç vardı. Bizim yengeç çıktı. Çok uzun zaman önce almıştık bunu çünkü. Şöyle. Mesela bu parçalar hareket ediyor. Bu ilk keşifler serisi tabii ki e, bu üç kitabın haricinde daha birçok farklı seride kitap var. Burada da ilk öyküler e, serisi olarak çıkartmışlar. Mesela bildiğimiz klasik hikayeler var. Bunlar hareketli kitap olarak çevrilmiş. Jack ve Fasulye Sırrı'nı anlatıyor burada. Resimler o kadar canlı ki çok güzel. Benim çok hoşuma gitmişti bu. Mesela şöyle hareket ediyor bu parçalar. Böyle. Bu cümleler kısa olduğu, kısa olduğu için çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Çünkü paragraf sayısı uzadıkça, yani cümle sayısı uzadıkça çocukların e, ilgisi çok çabuk dağılıyor. Özellikle Küçük çocuklarda, yani okul öncesi çocuklarda bu çok önemli. Dikkati dağıtmamak önemli. İlk öykülerde Pamuk Prenses var. Ben Pamuk Prenses'in içeriğini çok beğenmiyorum açıkçası. O yüzden sadece bu hareketli unsurlar için almıştım ve kitabı okurken de zaten içeriğini değiştirerek okuyorum. Tabii ki herkesin tercihi ve seçimi farklıdır. Siz e, isterseniz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben sadece konuyu, içeriği değiştiriyorum. Bu da Peter Pan. İlk öyküler Peter Pan. Renkler çok canlı ve hepsinde kalın kapak var. Şöyle göstereyim. Çok harikalar. Dediğim gibi bir yaştan zaten yazıyor, bir yaşından büyükler için de mükemmel oluyor. Hatta bir yaş altına da verebilirsiniz. Ben vermiştim ama kesinlikle ebeveyn kontrolünde olması gerekiyor. Her ne kadar olsa da yani hiçbir ihtimali göz ardı etmememiz önemli. Bu kitapların devamını yeni açtığımız Instagram hesabında paylaşacağım. Dileyenler oradan takip ederek, bizi takip alarak e, takibe alabilirler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın. Aklınıza takılan bir şeyler olursa yine bunları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. İyi günler.